Merhaba tenis severler, kanalıma hoş geldiniz. Ben Doğan Koçak, tenis antrenörüyüm. Bugün sizlere tenis oyun kuralları hakkında bir sunum hazırladım. Hadi başlayalım. İlk olarak tenis kortunu anlattım sizlere. Tenis sahası dikdörtgendir. Tenis sahasının uzunluğu yirmi üç virgül yetmiş yedi metre, genişliği ise on virgül doksan yedi metredir. Tekler maçları için ise genişlik sekiz virgül yirmi üç metredir. Kortu bir virgül sıfır yedi metre yüksekliğindeki iki direk arasında gerilen file ortadan ikiye ayırır. Filenin orta yüksekliği ise sıfır virgül dokuz yüz on dört metredir. Filenin en alçak kısmı burasıdır. Kortun sonundaki çizgiler, yani arka çizgiler, baseline dediğimiz çizgiler on santimetre genişliğindedir. Kortun yanındaki çizgiler, yan çizgiler ise beş santimetre genişliğindedir. Tenis topu. Tenis topunun dış yüzeyi sarıdır. Ağırlığı ise elli altı ile elli dokuz virgül dört gram arasındadır. Tenis maçlarında top değişimi nasıl yapılır? Kararlaştırılan tek sayılı oyundan sonra yapılır. Buna ek olarak ısınma süresi iki oyun olarak sayılır. Tie-break oyunu ise bir oyun olarak sayılır. Raket. Raket çerçeve ve tellerden oluşmalıdır. Raket üzerinde iletişim sağlayıcı, duyulabilir veya görülebilir cihazlar olmamalıdır. Raketin çerçevesi grip dahil yetmiş üç virgül yedi santimetreden uzun, otuz bir virgül yedi santimetreden geniş olmamalıdır. Skor. Oyun içinde skor nasıldır? Oyun içinde skor önce servis kullanan oyuncunun puanı söylenerek sırasıyla on beş, otuz, kırk ve oyun olarak sayılır. Oyunu kazanmak için rakip oyuncu kırk puana ulaşmadan oyun puanını kazanmanız gereklidir. Tie-break oyunu. Tie-break oyununda puanlar nasıldır? Tie-break oyununda puanlar sırasıyla bir, iki, üç, dört olarak devam eder. Puanların toplamı altı ve altının katlarında saha değişimi yapılır. yedi puanın tie-break oyununda arada en az iki puan fark olmak şartı ile yedi puan alan ilk oyuncu oyunu kazanır. Ancak durum altı altı olursa üst üste iki puan alan oyuncu oyunu kazanır. İki farklı üstünlük sağlanıncaya kadar tie-break devam eder. Set içinde skor nasıldır? Set içinde skor bir, iki, üç, dört, beş, altı olarak ilerler. En az iki oyun farkla altı oyun kazanan oyuncu seti kazanır. altı altı eşitlik durumunda ise tie-break oyunu oynanır. Tie-break oyununu bir önceki sunumda anlatmıştım. Maç içinde sayılar nasıldır?
Bir maç üç veya beş set üzerinden oynanır. Maçı kazanmak için üç setlik maçta iki set, beş setlik maçta ise üç set kazanmanız gerekir. Saha ve servis seçimi nasıldır? Maça başlamadan önce kura atışı yapılır. Kurayı kazanırsanız servisi, return'ü veya sahayı seçebilirsiniz. Servisi seçerseniz rakip sahayı seçebilir. Siz sahayı seçerseniz rakip servisi veya return'ü seçebilir. Saha değişimi nasıldır? Saha değişimi oyun skoruna göre yapılır. Oyun skorunun toplamı tek sayı ise değişim yapılır. Örneğin bir sıfır, üç iki, beş dört, bir beş, sıfır beş. Servis atma sırası nasıl belirlenir? Servis atma sırası her oyunun sonunda değişir. Oyuna servis ile başlayan oyuncu bir sonraki oyunda karşılayan olur. Servis atışı. Her oyuna başlanırken servis kortun sağ tarafından başlanır ve karşı korttaki çaprazda duran servis karesine atılır. Oyun bitene kadar her puanın sonunda yer değiştirilir. Sağdan attıysanız sola, soldan attıysanız sağ tarafa geçilir. Ayak hatası nedir? Servis hareketi süresince yürürseniz, koşarsanız, arka çizgiye basarsanız, merkez işaretini geçerseniz ayak hatası yapmış olursunuz. Servis hatası. Servis hatası nasıl olur? Doğru servis karesine atılmazsa, ayak hatası yapılırsa, vurmaya çalışılıp ıskalanırsa, doğru kareye düşmeden önce tekler sopasına veya file direğine değerse hata olur. İkinci servis. Doğru servis karesine topu atabilmeniz için iki hakkınız vardır. Bunlardan birinci servisi hata yaparsanız ikinci servisi kullanırsınız. İkinci servisi de hata yaparsanız rakip puan kazanır ve diğer taraftan bir sonraki puan için servis atarsınız. Servis tekrarı. Servis atılan top fileye çarptıktan sonra doğru servis karesine düşerse, fileye çarptıktan sonra yere düşmeden rakibine çarparsa, karşılayan oyuncu hazır değilken servis atılırsa servis tekrarlanır. Puan kazanma nasıl olur? Rakip top bir kez yere sektikten sonra karşılayamazsa, üst üste iki servis hatası yaparsa, rakibin karşıladığı top oynanan alanın dışına çıkmışsa, Rakibin vurduğu top yere düşmeden herhangi bir demirbaşa değerse, örneğin hakem kulesi, rakip top yere düşmeden servisi karşılarsa, rakip isteyerek topu taşırsa veya bir defadan fazla vurursa, rakip topa fileyi geçmeden vurursa, oyun devam ederken fileyi geçer veya fileye değerse puan kazanırsınız. Maç içinde süreler nasıldır? Puanlar arasındaki süre yirmi beş saniyedir. Set içinde saha değişimleri doksan saniyedir. Set aralarındaki süre yüz yirmi saniyedir. Sağlık molası üç dakikadır. Isınma süresi ise beş dakikadır. Tuvalet ve elbise değişim molası sınırlı sayıdadır. Taktik almak. Oyuncu gizli bir şekilde antrenöründen taktik alamaz. Ancak kortun içinde taktik almanın izin verildiği turnuvalarda oyuncu belirlediği antrenöründen oyun aralarında taktik alabilir. Evet değerli tenis severler, sunumun sonuna geldik. Oyun kuralları bu şekildeydi. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.